Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta hiç görülmeyen iki tane yaratık göstereceğim. İlk önce T'ye basıyoruz. Altta çıkan yazıya şunu yazıyoruz. Summon WitherBoss yazacağız. Summon WitherBoss yazacağız arkadaşlar. Enter diyeceğiz. Komut kullan yetkimiz yok. Şimdi yerel ağdan ayarlayacağız. Yaratıcı açık. Yerel ağdan bunu ayarlamamız gerekiyor. Şimdi çağıralım yaratığımızı. Evet arkadaşlar, çağırdık yaratığı. Gördüğünüz gibi çok kötü bir şey. Şimdi Enderman çağıralım. Enderman'leri öldürüyorlar. Gördüğünüz gibi. Nerede şimdi? Biraz uçarak bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yaratığımız burada. Aşağıda Enderman'lere ateş ediyor. Çok kötü bir yaratık. Şimdi çağıracağım yaratık daha kötü. Yazacağımız şey Summon Giant. Giant pardon. Summon bir boşluk büyük harf Giant. Nesneyi çağırdı. Gördüğünüz gibi dev zombi. İki tane hiç görülmemiş nesne bunlar. Linkleri ben aşağıda size atacağım. Bunları kopyalayıp orada yapıştırabilirsiniz arkadaşlar Minecraft'ta. Gördüğünüz gibi bizim Wither'imiz burada. Canı da yukarıda gösteriyor. Aşağıda da Enderman'lerimiz var. Bu videomdan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.